Evet, dördüncü maçtayız. Yani bir derbi. İngiltere'nin derbisindeyiz. United Liverpool maçı. Yani ne oynasan aslında zor bir maç. Ama biz bu maçta biraz zor bir tahmin yapacağız gibi. Yani Manchester ikinciliği garantilemek istiyor. Liverpool işte Şampiyonlar Ligi istiyor. Alper, bu maçta sendeyiz ya.
Kanka, ikinci takım olan Liverpool beni bu sene çok üzdü. Yani Manchester zaten ikinci oldu bence. Yani Şampiyonlar Ligi'ni aldılar. Kupada da büyük ihtimalle Avrupa Ligi'nde alacaklar. Liverpool bence bu sene çok üzdü kanka. Üzmeye devam edip Şampiyonlar Ligi'ne gidemeyecek bence bu sene. Yani ilk beşe giremeyeceğini düşünüyorum. Manchester'da hani Liverpool'a maç kaybetmeyelim. Yensek olur, yenmesek de olmalı tarzında çıkıp bence de bir sıfır, bir beraberlik çıkar gibi geliyor.
Aralarındaki bazı maçlar da hani zaten 0-0 falan da bitebiliyor. Onun için golsüz bile, düdüksüz bile tamamlanabilir maç gibi.
Aynen. Çok nakıs bir maç olacak bence de. Keyif vermeyecek beklenildiğinin aksine deyip son maçımız olan Barcelona maçına geçiyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Aynen, bekleriz.